Kardeşlerim herkese merhaba. Uzun zamandır e, sizlere video çekemiyorduk. Neden çekemiyorduk? E, işlerimiz biraz yoğundu. E, pek gezemedik, tozamadık. E, bundan dolayı sizleri biraz aksattık. Bir altı yedi aydır video atamıyoruz. Şimdi gezi videolarını artık ara vererek motorları hem tanıtacağız, hem motor, araba, işte gezdiğimiz yerleri tanıtacağız. Konsept aynı ama biraz içeriğini değiştireceğiz. Şimdi bugün e, benim uzun zamandır kullandığım toplam e, on bin kilometre yol yaptım. Nevada'yı tanıtacağız. Bu Nevada benim değil ama bu arada, ama benimkini sattım daha yeni. Ama her türlü özelliğini biliyoruz. Kullanıcı deneyimlerini anlatacağız arkadaşlar burada. Yani aldım işte bunun şu teknik özelliği var. V motor, Dodge motor, iki yüz elli cc, işte on sekiz buçuk K V, bunları zaten biliyorsunuz. Bunlar zaten Google'a yazsanız da çıkar. Yanlış mıyım?
Doğru.
Ama kullanıcı deneyimleri çok farklı bir şey. Herkes bunu anlatmıyor. İlk başta alıyorlar, tanıtıyorlar. İşte bak işte V motor, çift silindir, atıyorum işte A B S'li, iki yüz elli cc, her şeyini söylüyorlar. E bitti. Abi kullanıcı deneyimi yok. Biz burada bu kanalda kullanıcı deneyimlerini anlatacağız. Şimdi e, ben bir yetmiş beş boyundayım. seksen beş kiloydum. Toplamda on bin kilometreye yakın yaptım bu motorla. Bir yıl bendeydi. Neden sattınız diye sorarsanız maddi gerekçelerden dolayı sattık. Motor nasıldı derseniz motor mükemmeldi. Tadına doyamadım. Şimdi bunda gidon falan yok ama benim motoru şu anda ekranda görüyorsunuz. Ben e, ekstra olarak aldıktan sonra gidon yaptırmıştım. Efendime söylediğim. Koltuk su geçiriyordu orijinalinden. Kılıf yaptırmıştım. E, sisi var vardı, çanta vardı. Çantaları da görüyorsunuz şu anda. Motoru sıfır aldıktan sonra ekstralar yaptırdık. Şimdi genç kardeşime de, Berk kardeşim bu arada. Merhaba dersin. Şimdi Berk kardeşime bu arada tek mikrofonla konuşacağız. Birbirimizi uzatacağız. <laughs> Şimdi senin e, bir aydır sende değil mi bu motor?
Bir buçuk filan abi ortalama işte. Tam adam akıllı bir aydır sürüyorum ama bir aydır üzerinde yol deneyimim var benim.
Peki söylemek istediğin senin neler var? Mesela abi şu sorunlar var veyahut da şu sorun görmedim. Mesela benim bildiğim sorunlar şunlardı. Ee, bunlarda A B S sorunları oluyordu. Önce düdüğekle frene basınca A B S ışığı yanıyordu.
Aynen, ön frene basınca.
Ama onlar genellikle iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üçlerde görmedik. Mesela sen iki iki bin yirmi üç, tamam mı?
Abi benim aldığım kişi yaşamamış bu sorunu. Ama bende şey oldu. Ben yaşadım.
Bir kere. Ondan sonra zaten kornayı değiştirince olayı çözdük.
Tam kornayı nasıl değiştirdin? Ee, neyle değiştirdin?
Ee, bunun
Yani nasıl çözdün? Yani frenle ee, düdüğe basınca mı oluyordu? Nasıl oluyordu?
abi ön frenle e, kornaya bastığımız an debriyaj kendini kapatıyordu, ön fren kilitliyordu. Ön fren sıkılmıyordu tam. Ondan sonra bunların üzerinde orijinal yirmi dört voltluk korna var. Biz işte abilerimizin tavsiyesi sayesinde on iki voltluk korna aldık. on iki voltluk kornayı taktıktan sonra hiçbir sorun yaşamadık.
Sorun bitti mi yani?
Bitti abi. Hiçbir sıkıntısı yok.
Ama bu genellikle iki bin yirmi bir iki bin yirmi ikide modellerinde oluyor.
Aynen.
Yanlış mıyım Semih abi? Çünkü bunlar neden? iki bin on dokuz iki bin yirmi modelleri bunların Çin montajlı. Zaten bu bir Çin motoru. Çin'de montaj edilip Türkiye'ye gelmişti. Ama iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki Türkiye montajlı oldu. iki bin yirmi üçlerden bir bilgim yok. Mesela bu da iki bin yirmi üç modeldi.
yirmi üç.
Bunda da bu sorunu yaşamışsın.
Aynen.
Ama mesela ben iki bin yirmi modelde hiçbir sorun yaşamamıştım. A B S sorunu olmamıştı. Şimdi bu ne olursa olsun Çin motoru arkadaşlar. Yani bundan ben basacağım, gazlayacağım, sürat yapacağım diyorsan yok. Abi bundan pıtı pıtı bineceksin.
Keyif keyfini süreceksin abi yani.
Gezeceksin, keyfini süreceksin değil mi? Böyle insanlar da bakıyor. Sesi harika. Şu anda sesini çalıştırıyoruz. Genel olarak çok çok iyi. Biz aldığımızda mesela e, lastikler bir süre sonra Timson lastiklerle geliyor bunların orijinalleri. Biz Timson lastikleri Michel'le değiştirmiştim. Ee, ekstra olarak mesela hepsi burada da bu benim şu anda motorda gördüğünüz, benim motorda gördüğünüz çantalar hepsi burada bir ara vardı. Biz onları getirttik ama onu onları kaldırdılar. Mesela bu düz hali, çantasız hali ama çantalı daha şekil duruyor. Şeyleri pek tavsiye etmiyorum. Onlar bir süre sonra alsanız bile boşa para verirsiniz. Bir süre sonra atıyorsunuz. Bu deri çantalar var ya, pek hoş.
Pas tutuyor abi. Demir yerleri falan zaten.
Ya pas tutuyor bir, bir de görüntü olarak da iyi durmuyor.
Hı hı, evet.
O e, plastik olan çantalar, benim motordaki plastik olan çantalar güzel duruyordu. Yani harbi ben buradayım diyordu. Mesela arkada senin e, sisi bar, ben de yaptırmıştım.
Çekileyim gözüksün.
Şu anda görünüyor zaten. Senin sisi bar var. Bende de sisi bar vardı. Mesela sen sisi barı ne kadara yaptırdın? Mesela yeni ya, yenile yaptırdın. Veyahut da pardon, sana aldığımızda da vardı değil mi?
Ben aldığımda vardı. Aynen vardı abi. Ben, ben yaptırmadım.
<laughs> Biz yaptırmıştık.
Ben masraftan kaçtım. <laughs>
<laughs> Masrafların hepsi bize girdi. Sen masraftan kaçtın.
Aynen.
Doğru söylüyorsun. Ee, tahmini iki buçuk üç milyar arasında şu anda bu sisi barlar. Gidon biraz pahalı ama. Çünkü gidon e, şu anda benim mesela gidonu görüyorsunuzdur.
Evet, gidon pahalı.
Ee, ben burada Extreme Chopper var Atakan abi. Bursa'da yaşıyoruz. Ona yaptırmıştım. Adam komple elektrik tesisatından gelerek mükemmel bir gidon yaptı. Ve gidonu istediğin gidonu sen seçebiliyorsun. Boyuna göre. O tutturuyor seni motorun üstüne, tamam mı? Boyuna göre, kilona göre nasıl istiyorsun? Yüksek mi istiyorsun? Alçak mı istiyorsun?
Kişiye özel direkt.
Kişi özel yapıyor ya. Onu da mükemmel yapıyor. Mesela ben gidonlu herhalde bir üç bin kilometre falan gittim. Hiçbir sorun yaşamadım. Yani gidon ileri gidiyormuş, gidon geri geliyormuş. Yok abi. Hiç.
Abi ben senin gidonu da denedim. Bunu da inip işte sürmeyi. Farklı bir zevki var ya. Bir de benim boy uzun ya.
Ya yüksek.
Şey yapıyor. Hafif öne doğru sürmem gerekiyor benim.
Aynen, mesela senin şu anda ayakla e, vücudunun orantısını videoda görüyorlar sen sürerken. Tamam mı? Çekmiştik biz. E, oturuş pozisyonunda şöyle sorayım. Sen rahatsız mısın?
Çok değil. Ama hafif kuyruk sokumuna baskı oluyor abi. Şimdi ayaklar önde oluyor. Vücut biraz böyle kalıyor benim. Hafif gidon yüksek olsa doksan bir abi, bir doksan bir.
Senin boy kaçtı? Şöyle motorun yanına geçsene bir sene.
Geçeyim abi.
<laughs>
E, dizime geliyor benim motor işte.
Motor dizine geliyor gördüğünüz gibi şekil.
<laughs>
Maşallah kardeşimiz ay boğan gibi ya, değil mi?
Aynen abi.
<laughs> Ekstra mesela hani şu olsa daha iyi olur. Mesela ben şeyi de söyleyeyim aklıma gelmişken, bu motoru ben denedim arkadaşlar. Yani denemeyin. Üstünde Dodge motor var zaten. Ee, yüz kırk üçte tam kesici devreye giriyor. Yani benim boyuma, benim kiloma göre, tamam mı? Ben bir yetmiş beş boyunda seksen dört kiloyum, tamam mı? yüz kırk üçte kesici devreye vuruyor. Ondan sonra gitmiyor motor. Kesici devreye giriyor. Senin boyuna ve kilona göre de bu yüz otuz sekizde kesici devreye girer. Sen hiç kesici devreye girdirdin mi?
Abi benim bu motoru alırken ilk şüphem, şimdi kilom var, yapım var, taşır mı, taşımaz mı? İlk ondaydı. Ama çok rahat otobanda falan yüz yirmi gidiyor. Ama kesici daha denemedim. Daha bir ay oldu. Kıyamıyorum. <laughs> O kesici sesi gelince sanki böyle motor dağıtıyormuş gibi hissediyorum.
<laughs>
Korkuyorum.
Ama en güzel ne biliyor musun? Ee, bunda en çok neyde zevk alıyorsun? Pıtı pıtı gideceksin abi.
Sesinden abi.
Bak mesela sesi güzel.
Bana bu bile yetiyor yani. Hiç öyle yüksek C C, yüksek C C hiç gerek yok ya.
Ekstra egzoz falan yaptırmana gerek yok.
Yok.
Ya bu motorlarda doksan, yüz, yüz onda pıtı pıtı gidince zevk alıyorsun abi.
Evet.
yüz ondan sonra titreme, vibrasyon başlıyor.
Evet. Normal abi.
Anladın mı? Yani bu motor e, hani ben basayım yüz kırk, yüz elli gideyim değil.
Keyif alacağım diyen adamın alacağım motor abi.
Ha, keyif alacağım. Ya ben süreceğim, keyif alacağım, gezeceğim. Ya chopper merakım da var diyorsan yapıştır al abi. Ama yok kardeş işte ben böyle şekil alsat yapacağım dersen de ne bileyim yani biraz Japonlara bak. Alsat peynir ekmek gibi satılıyor Japon mesela.
Aynen. Evet abi.
Bunlar da güzel rövanşlı oldu. Mesela ilk çıktıklarında yetmiş bin bandındaydı, altmış beş bin bandındaydı. Sonra seksen bine çıktı. Mesela biz bunun sıfırını, senin motorunun sıfırını E, doksan iki buçuğa, bunu da sıfırını ben almıştım arkadaşlar. doksan iki buçuğa almıştık. Sonra dört Nisan.
iki bin yirmi üç dört Nisan işte.
Sonra işte ekstralar falan yaptırdı. on on beş milyar para harcadı. E sonra sana alalı bir ay oldu. yüz kırka verdi mesela.
Aynen.
E şu anda sıfırı yüz doksan iki bandında.
Evet.
Yani bundan sonra daha yükselir mi bilmiyorum ama yani böyle yüz yüz elli bandında alınabilecek çok güzel bir makine.
Çok iyi motor.
Yani
Abi e, şeyi yok. Yani bundan başka tercih edebileceğin bir rakibi pek yok.
R K S var. Tamam mı?
R K kayış aktarmalısı.
Keylight kayış aktarmalı mesela, o da var. Onu da tanıtacağım. O da var elimizde. Benim pek hoşuma gitmedi. Motor bloğu aynı. Gösterge aynı.
Ama şu arka falan daha kesik ya abi onun. Biraz daha spor duruyor.
Bak arka spor duruyor.
Bu biraz daha chopper tarzı.
Tamam o spor duruyor ama onun şu özelliği var. Mesela o motoru da tanıtacağım. O da elimizde var. Abi onun çamurluktan bildiğin arkana su sıçratıyor.
Kısa olduğu için işte.
Kısa olduğu için. Kayış aktarmalı daha seri olması gerekirken bundan daha seri değil. Bak kesinlikle değil. Biz denedik, yola gittik, e, sürat yaptık. İkisi aynı motor bloğu ama e, sanki Nevada daha seri kullandım. Mesela onun da tanıtım gelir, onu da atarız. Ama bu daha seri. Ya bunda mesela ben aldım, zevk sahibiyim, ekstra yapacağım dediğim bir çanta alırsınız. Ben mesela e, şunu yapmanızı tavsiye ederim. Mesela orijinal e, koltuklarında yağmuru biraz görsün, suyu biraz görsün, su alıyor. Tamam mı? İçini su alıyor sünger. Bunun üstüne e, kılıf yapabiliyorsun abi. Kesinlikle güzel oluyor. Kılıf da biraz şekil de durduruyor güzel kılıflarla.
Ben şimdi yazın aldım abi. Çok yağmur falan görmediğim için daha yaşamadım bir şey. Yıkarken falan sıkıntı yok. Normal yıkama suyunda gayet kuruyor, şey yapıyor ama yağmuru görürse ne olur bilmiyorum.
Fren sistemi peki? A B S.
Çok iyi. Çok iyi.
Zınk diyen duruyor da.
Zınk duruyor böyle.
<laughs>
Hele arka fren yani direkt kavruyor abi. Direkt A B S'yi şey yapıyor, hissettiriyor yani ayakta.
Abi zınk diyen duruyor. Ben bununla en çok sevdiğim şey, bir şey yapıyorsun tak duruyor hemen.
Ön freni kullanmaya gerek kalmıyor zaten.
Ya şimdi e, ön freni kullanmak da yerinde iyi oluyor.
Aynen yerine göre.
Ya bunun en güzel özelliği ne biliyor musun? Mesela chopper'larda en güzel özellik, aklımıza geldikçe konuşuyoruz da. Mesela bak trafikte gidiyorum. Mesela biz Bursa'dayız. Küçük şehirleri demiyorum, büyük şehirlerde diyorum. Trafik sorunu var abi.
Evet.
İstanbul'da da var, Bursa'da da var, İzmir'de de var. Her yerde trafik sorunu var mı?
Var abi var.
Şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim, diyeceksin ki abi çok haklısın. Şimdi bu bölgelerde bu scooter, işte bu Forza'da olsa, P C X'de olsa, diğer model hangisi olsun, scootercılara herkesin, bu araç dört tekere binen hepsi scootercılara şey olarak kurye mantığıyla bakıyor.
Saygı yok. Bu, bu motora binince ben trafikte saygı gördüğümü hissettim abi.
Anladın?
Ben arkadaşın Racing'i de sürüyordum. Yol vermiyorlar, şey yapmıyorlar, serseri gözüyle bakıyorlar. Bu motora bir bindim sanki böyle mahallenin ağır abisi geliyor. Yol açılıyor öyle.
<laughs> Değil mi?
Zaten ha, hafif ikinci viteste bam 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 yapa yapa zaten aradan gidiyor.
<laughs> Bir de ne oluyor biliyor musun? Mesela trafikte ne kadar trafikte gidersen git, Böyle adam dikiz aynasına bakıyor ki ya bu diyor scooter değil. Bir de ses de geliyor gur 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 gur.
Bu keyif adamı diyor.
<laughs> Bu ki <laughs> sen ha, kötü demiyoruz.
Bu iyi adam diyor. <laughs> Sen geç. Skutercıları kötülemiyoruz ama.
Hayır. Ee, şu algı var dört teker süren scootercıların hepsi ya adam işte mesela Forza'ya biniyor, A D V üç yüz elliye biniyor. Abi binse bile adam onu da kuryeci olarak zannediyor, yol vermiyor, anladın mı?
Abi bilmiyor abi adam.
Ama bu tarzlara Chopper'ın bir ağırlığı var ya ülkemizde de zaten. Ya bunun dikiz aynasına bak, ya bu chopper bilmem ne, hemen yolunu açıyor, bu diyor ağır abi. Yolunu vereyim diyor.
Evet, gitsin.
Yani böyle ambulans gibi böyle aralardan giderken iki arabalar ambulans gibi böyle yolları açıyorlar abi.
Abi de iki yüz elli cc diye hani uzamaz uzamaz aralarda sıkışırız falan diyorlarsa yok.
Hayır, torku iyi. on sekiz buçuk.
Gazı açtığın an direkt gidiyor.
on sekiz buçuk K V var bunda zaten. Gidiyor abi.
Evet.
Gazı verince lak atıyor kendini. Güzel motor, güzel makine yani. Bunun tadı böyle gidince pıtı pıtı. Ya bir yerde duruyorsun ya, adamlar böyle iniyor. Ya güzel makine diyor. Bir de bende bak Harley stickerları var.
Abi daha bugün yaşadım.
Onları da yaptır hacı. Bak sende mondial duruyor ya.
Abi Harley'in teki gelir yanıma, gel uzayalım der.
<laughs> Ama ben o onu yaşadım biliyor musun bir gün. Adam elektriğe binmiş. Burada sahil kenarında oturuyoruz. Şimdi benim motorda burada Harley vardı, tamam mı? Burada da Harley yazısı var. Diğer tarafta aynı. E, buralarda yazılar vardı. Şimdi görüyordur. O Harley yazılarını görüyorsunuzdur. Şimdi adam elektriğe biniyor. Tamam mı? Adamın motoru altına. Ya bu diyor Harley yeni mi çıktı? Abi dedim sen ne diyorsun? Yeni çıkartmış bunu. <laughs> Bu yeni model dedim. Kaç cc diyor dedim. iki yüz elli cc yeni çıkart. Bizim arkadaş diyor. La yalan söyle. <laughs> Dedim abi Nevada. Yani bilmeyen adam o Harley mi? Zaten ülkemizde bu sorun var ya. Chopper'a biniyorsan abi Harley mi? <laughs> Yanlış mıyım?
Doğru. Abi daha bugün yaşadım. Motoru geldim buraya park ettim.
Al mikrofonu, böyle tek mikrofonumuz var diye bize şey yapma yani, değil mi?
Alayım. Tamam.
Ya?
Eyvallah.
İleride mikrofon alırsın. Sana bu motoru altmış milyar karla aldık oğlum.
Tamam, bir mikrofon parası da oradan şey yaparız. Anlaşırız biz seninle kameranın sonrası.
Ay.
Abi yanaştım hemen çocuklar geldi. Abi dedi Yamaha bu. Ne bu, ben Yamaha'yı çok seviyorum. Yamaha değil bu. Mondial.
Ben öyle bilmeyene diyorum ki Harley diyorum lan. Ne Nevada'sı, hakaret etme.
<laughs> Geçen e, Cumhuriyet Caddesi'nin oradayım, park ettim işte, arkadaşı bekliyor. Güvenlik geldi yanıma. Ya kardeşim dedi bu ne dedi, V motor dedi, Harley'e benziyor bu dedi. Güzelmiş lan abi dedim. Ağzından bal damlıyor ya dedi. <laughs> İnşallah dedim bir gün Harley'e de bineriz.
<laughs> Harley'de. Hemen Harley'de.
Şu Nevada yazısı bozuyor bir de. Harley'in Nevada modelim var diyorlar.
Ona da sticker var.
Değil mi? Ona <laughs> kapacağız onu da.
<laughs> Bak aynalar. Mesela aynaları konuşalım. Mesela bu aynalar, bunun orijinalinde şurada ayna geliyor. O arkayı pek göstermiyor hacı. Bir de tehlike arz ediyor.
Evet. Abi arkaya artçı bindiği an benim aynalarım aşağıdaydı işte, bu aynaları senden aldım zaten.
Ee, artçı bindiği an direkt sadece artçının dizlerini görüyorsunuz arkada. Hani yolda giderken sağa bakayım sola bakayım yok. Direkt artçının dizleri gözüküyor. Tekken de hani benim gibi cüsseliyseniz anca biraz eğilip falan bakmanız gerekiyor. Ama bence aynaları üstte kullanmanız daha mantıklı.
Abi kim herkes için olsun ya. Kim olursa olsun o aynalar, bu alttaki aynalar sıkıntı.
Evet. Önce güvenlik abi ya yolda.
Anladın mı? O sıkıntı. Çünkü niye biliyor musun? Yolda gidiyorsun sen böyle dik şekilde bakıyorsun. Aynaya bakmak için şöyle kafanı eğeceksin. Önü kaçırdın, bitti.
Mecbur.
Mesela sana bunu verirken dedim ha bunda iyi misin peki böyle küçük?
Bunda çok iyiyim abi.
E, tamam. Sıkıntı yok o zaman.
Abi en azından eğilmiyorum trafikte bakmak için aynaya. Direkt böyle göz ucunla baktığım an öndekini de frenini kaçırmıyorum. Direkt arkamı da görebiliyorum.
Mesela bende şey vardı böyle, e, onu da güzel getirtmiştim ya. Kuru kafalı. Tamam mı?
O çok güzel. Ben sana sordum hatta nereden aldın diye.
O, o böyle <laughs> kuru kafalıydı. Çok iyiydi. Tamam mı?
İyiydi.
Çok çok iyiydi. Arkayı da gösteriyordu. Güzel. Şimdi sorarsınız. Mesela yaptık on bin kilometre falan yaptık diyelim, tamam mı? Bunda bakın abi, bu motorlara, Çin malı motora, hangi motora binersen bin. Abi bakımını zamanla yap. İstersen iki bin yedi modele bin, istersen iki bin yirmi beş model olsun. Pardon yanlış söyledim. Özür dilerim, iki bin yirmi beşe geldik. İstersen iki bin yirmi dört olsun. Abi bakımlarını zamanında yaptır.
Abi yeni çıkacak motorlara bakıyorsun galiba iki bin yirmi beştekilere. <laughs> Akıl orada kalmış.
<laughs> Bakacağız, göreceğiz.
<laughs>
Ee, iki bin kilometrede ben yağını değiştiriyordum abi. iki bin kilometrede yağını değiştiriyordum. Ondan sonra e, titreme vibrasyon olduğu için Çin mallarında e, civatalarına gevşeme oluyordu.
Hı hı.
Onlar da serviste yaptırıyorduk. Yolumuza bakıyorduk. on bin kilometre ben şunu alayım. Mesela bundan e, uzun kullanıcıysanız veyahut da ikinci el alsanız bile on bin kilometrede bunun zincirini değiştirdim ben abi.
Buyur abi.
Çünkü bunda en büyük sorunlardan bir tanesi zincir ses yapıyor. Farkına varmışsındır.
yedi bin beş yüze geldim, hafif başladı o ses.
Zzzz. Değil mi? Zzzz diyen ses yapıyor. Onu da O-ringli bir zincir alırsınız. Kaliteli Japon. Şu anda iki bin yirmi dört Temmuz ayı fiyatları tahmini dört bin beş yüz beş bin, yani dört bin beş yüz altı bin civarıdır.
O civarda.
Ama kafan rahat ediyor yani. Kayış aktarmada da motorun modeli Harley'ler elli binde bir değiştiriyor kayışı. altmış binde değiştirmeyen var ama standartta elli bin. Ya bunda da on binde bir değiştirirsiniz zaten. Uzun yolda keyfine diyecek yok. Yok yani, her şeyi mükemmel. Gidişi mükemmel. Zaten kesici devreye var. Yani bir insan, affedersiniz özür dilerim ama aptal olmalı ki bunun motorunu indirmeli.
Evet.
Dodge motor zaten, tamam mı? Yani adam zaten kesiciyi koymuş, süratli gidersen keserim diyor.
Sağlam motoru ya.
Gidemezsin. Beni sıkıştırıyorsun diyor motoru yani. Titretmeyi veriyor böyle yüz otuza tit beni sıkıştırma fazla diyor. Beni sıkıştırırsan yerim motorunu diyor da çok zor bir şey yani. Benim gibi bir adam dört kere beş kere motor yemiş bir adam. Tamam mı? Bunu yemediysen motor sağlam.
<laughs> Sağlam.
<laughs> Se- Ne?
Abi aklımdayken şeyi söyleyeyim ben.
Tabii ki.
Bu motorun
Mesela aklına takılanları söyle ki yani kullanıcı deneyimlerinden sıkıntısına gelelim.
bir sıkıntısı, motorun sıkıntısı değil. Sizin aklınızda olsun. Şimdi inerken soldan iniyoruz ya. Şu egzozlar şortla binmeyin motora. E, direkt değiyor abi.
Yakıyor. Ya aynen.
Direkt be- benim buramda yara izi vardı sağ ayağımda.
Yakıyor direkt.
Dikkat edin, egzozlar ısınıyor. İnerken motoru alıyorsanız şortla giymeyin motoru.
Yakıt. Şimdi yakıt demiştik, tamam mı?
Aynen.
Yakıtta ne durumda? Mesela ben yakarken, e, sürerken şehir içinde ortalama e, şu andaki fiyata göre yakıtlar şu anda kırk beş lira, tamam mı, benzin? bir lira yirmi kuruşta bir buçuk arasında yakıyordum. Tamam mı? Biraz da seri kullanıyordum. Sen de mesela boy kilona göre şehir içi, şehir dışını daha sen yapmadın bileyim.
Yok, yapmadım abi.
Değil mi?
Gölyazı'ya gittim geldim ya elli kilometre <laughs> uzun yol.
<laughs> Hayır, bir uzun yol dediğimde bir çıkıyorum beş yüz kilometre, bin kilometreden bahsediyorum da. Mesela bende şu oluyordu. Eee, şehir içinde her zaman denerdim mesela. Eee, ortalama sana şimdiki şöyle söyleyeyim. Daha satalı zaten kaç gün oldu? Bir hafta on gün oldu, tamam mı? Eee, şehir içinde bir yirmi beşte kullanımına göre seri kullanma, işte kızgın, süratli, işte devirli kullanma. Diyorum ya bir buçuğu geçmiyordu. En fazla bir altmıştı ama uzun yolda. Çünkü uzun yolda Harley'lerin arkasında gidiyorduk.
<laughs> Mecbur sıkıştırıyoruz motoru.
Ee, sıkıştırıyoruz yani yüz yirmi standart yüz yirmi yüz onla gidiyorsun, tamam mı? Onda da bir buçukla iki arasında yakıyordum abi. Çünkü niye motoru sürekli zorluyorsun, sürekli gidiyorsun. Gidiyor mu? Evet gidiyor. Acımıyor, arkaya bırakmıyor yani. Gidiyor ya, hareket ediyor yani. Adamları e, Harley'in affedersin bizde derler ya, totosunu bırakmıyorsun. Onun arkasından gidiyorsun. Honda'ların arkasından gidiyorsun. Büyük makinelerin. Küçük makinelerle zaten gider. Ama büyük makinelerin arkasından gidiyorsun abi. Sıkıntı yaşamıyorsun bu konuda. Senin mesela boyuna kilona göre ne vardı mesela?
Abi ben hiç yakıt ölçmedim. Ama geçen bir hesapladım. Ben bir de biraz apaçilik de var böyle serseri. <laughs> Barkın abinin dediği gibi apaçilik var ruhumuzda. Biraz böyle devirli kullanıyor. Sesi hoşuma gidiyor. Yani iki yüz liraya üç yüz kilometre falan gittim abi.
Yine bir buçuğa tekabül geliyor ya.
Bir buçuğa aynen bir buçuğa falan denk geliyor.
Yakıtı çok iyi. Abi alınacak bir motor.
Çok iyi. Aşırı iyi.
Bak ben size söyleyeyim. Eksileri bu motorları al. Abi bak ben şunu da yaşadım. altmış bin kilometre yol yapan adamla tanıştım ben motorla. Adamın tek dediği şey abi diyor yeter ki bu motorun zamanında bakımını yap.
Bakımını yap. Öyle.
Bu hangi motora binersen bin. Bakımını yap. Abi bir sil ya yani boyatması falan olmuyor. Sil yani yıka.
Efendime söyledim, bakımını da düzgün yap. Bana mısın demiyor. Ha, yağ koyarken eğer kendiniz koyarsanız bunlarda şöyle bak, yağa bakmak istiyorsanız motoru çalıştırdınız, gittiniz belli bir mesafe, tamam mı? Motor ısındı. Bunun yağ çubuğuna bakarken buna dikkat et. Sen de dikkat et. <clears throat> Gittiniz ya, motoru söndürdünüz. Abi beş dakika bekliyorsun. O motor kısmından yağ süzülecek, tamam mı? Bekledin, ondan sonra motoru düz tut. Zaten şurada iki çubuk arasında, tamam mı? Yağı gösteriyor. Ama motordan hemen indin yağa bakım dersen bunu göster. Motordan yağın süzülmesini bekleyeceksin abi. Süzülüyor. Yağına bakarsan ha, var mı yok mu? Tamam, vur devam et o zaman. Ekstra söyleyeceğimiz bir şeyler var mıdır kardeşim?
Yok abi, egzozdan bahsettik. Şöyle bakayım neyden bahsedebilirim. Yok ya, ben memnunum abi, bir sıkıntısı yok.
Abi <laughs> değil mi? Yani ben memnunum diyorsun.
Bir kornayla diğer işi de çözüyoruz.
O bitti.
O en basit iş.
Bak, alınabilir arkadaşlar. Kesinlikle. Biz kullanıcı deneyimlerini sunuyoruz sizlere. Umarım e, sizlere bir nebze bu motoru alacak olursanız faydamız olmuştur. Ama e, yine söylüyorum, ben bundan bir buçuk yıl falan bindim. E, on bin kilometre, yani tam küsuratım ama on bini geçmişimdir yani. Rahatlıkla on bin kilometre. Bu şehir içinde ve şehir dışında. on bin kilometreye devirdim bu motorla. Ben tadından doyamadım. Yine altını çizeyim. Zamanında bakımlarını yaptınız. Servisiniz düzgün olursa mükemmel tad alıyorsunuz. Yani üstüne diyecek yok. Yani şu algıyı kıralım artık bizim ülkemize. Ya Çin malı işte kötüdür mötüdür, yok abi. Adam yapmış işte, koymuş. Zaten çok satıldı bu yıl. Geçen yıl, ondan önceki yıl. Bunun üstüne nasıl çıkartır bilmiyoruz ama Mondial'in ben de çıkartmış olduğu bugüne kadar en iyi kasa, en iyi motor.
Evet. Ama abi şimdi internet yorumlarına bakınca millet bir şey olabilir. Çok kroniği var, arka bilye dağıtıyor, A B S sıkıntısı falan var. Zaten A B S sıkıntısını nasıl çözeceğinizi anlattık. Ama ben de içine arka bilye dağıtım ne bir şey. Ta iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki modellerde oluyor. Ama ben yirmi üçte hiç denk gelmedi.
Abicim hayır. Bak bilye de dağıtmıyor. Ben motoruna bakan hiç kimsenin arka bilye dağıttığını görmedim. Şöyle yapıyorlar. Adam biniyor. Tamam kalsın. Adam biniyor.
He, arada kalsın abi.
Anladın mı? Adam biniyor. Bakımını zamanında yaptırmıyor. Servise gitmiyor. Eşek niyetine biniyor, affedersin. Ondan sonra bilye dağıttı. Kronik sorun. Oğlum sen baktın mı? Yani gittin de motorunu zamanında servise götürdün mü? Zincir on bin kilometrede on bir bin kilometrede zincir değiştirin diyor adam mesela. Bunu kitapçığında diyor. Değiştirdin mi? Yok bir şey olmaz.
Evet.
Ondan sonra zincir kırıldı. yirmi bin kilometreye gelmiş. Adam zincir kırmış. E benim zincirim kırıldı. Kırılır tabii oğlum. Yani kırılır. Sen bunu zamanında götür bakıma. Zamanında yap. Hiçbir sorun yaşamazsın yani.
Abi zaten chopper alan adam böyle motoru aşıklığı vardı yani. Motor olsun diye almıyordur o onu.
Değil mi? Böyle haftada bir çıkartıyor, siliyor, temiz.
Ha, keyif için abi yeter.
Ne bileyim ya. Ekstra benim söyleyeceklerim bu kadar. Ben e, alınır mı derseniz alırım abi. Yani kesinlikle alırım. Sen ne düşünüyorsun? Ben çünkü bir buçuk yıl bindim. Sen ne düşünürsün?
Alırım abi.
Ha, param biraz fazladır. Abi işte ben e, işte atıyorum dört yüz bantlarına çıkacağım. O zaman farklı modellere bakabilirsiniz.
Ya o zaman buna bakmayın zaten. <laughs>
Yani C C büyük, büyük C C'nin rahatlığı hiçbir şey de yoktur. Git C C'yi büyüt mesela. Ben buna hemfikirim. Ama bu bantlarda mesela yüz, şu an ikinci elleri yüz milyardan başlıyor. yüz altmış milyara kadar var.
Evet.
Sıfırda yüz doksan da ona da gidip kredi kartına peşin verirsen onda da indirim yapıyor bayiler. Onu biliyorum. Ee, alınabilecek en güzel motorlardan biri. Ben zevkim. Ben böyle rahatım hacı. Ben böyle süreceğim. İşte trafik bana yol açsın. Bana işte kurye mantığı gibi görmesin. Kuryeciler kötü değil. Kesinlikle bu ters algılanmasın. Kuryeciler kötü değil. Ama sürekli her yerde olduğu için bazen bazı gençler de arabaların önüne kırıyor, oraya kırıyor.
Evet, evet.
Kurye mantığıyla yapmayacaksın abi. Bu ağır motor. Ağır abi motoru yani. Ben bunu seviyorum ya o yüzden. Yani diyecek hiçbir şey yok.
Abi Chopper'a giriş için tek geçerim.
Başlangıç motoru olur mu diyen sorarsanız abi kesinlikle olur ya.
Olur. Olur. Kesinlikle olur.
Ya güvenlik desen güvenlik var. A B S desen A B S var.
Gaz tepkimeleri çok iyi. Yeni acemi insan için yok elim şey yaptı, ne yaptı, motor uzadı.
Çok iyi. Abi yeni giren için de iyi motor. Yıllardır motor süren bir adamım ben. Tamam mı?
Keyif için de iyi abi.
Keyif için de iyi. Yani beni tatmin ediyordu. Ben alırım. Yani sizlere de söylüyoruz. Almak istiyorsanız kesinlikle alınır arkadaşlar. Şüphe etmeyin. Aldığınız mesela ikinci elde alırsanız aldığınız dakika hangi ilde olursanız önce servise götürün. Abi bunun bakımlarını bir yap. Ondan sonra eksik gördüğün yerler mesela zincir değiştir, zincirimi değiştir abi. Ondan sonra bin bu motora git abi.
Bir daha arkana bakma zaten.
Kontağı çevir git. Aynen.
Bir dahaki bakımına kadar aksatmadan devam.
Konta iki bin kilometre ya.
Hmm.
Ben iki bin beş yüz diyorlar da ben iki bin kilometrede değiştiriyordum.
Ben bin beş yüzde kurtlanmaya başlıyorum abi.
<laughs>
bin beş yüz oldu ya diyor, soksam bakıyor bir şey olur bir şey olur mu? İlk göz ağrım bir de kıyamıyorum. <laughs>
Güzel motor. Benim söyleyeceklerim bu kadar kardeşim.
Benim de bu kadar abi.
İnşallah e, sizlere faydalı olmuştur. Eğer Nevada'ya biniyorsanız veya Nevada kullanacaksanız faydalı olmuştur. Eğer ekstra sormak istediğiniz bir şeyler varsa yorumlara yazarsınız bizlere. Ben size orada gördüğüm dakika hemen cevap veririm. Veya merak ettiğiniz, bizim konuşmadığımız harici başka bir sorunuz varsa gene yazın. Biz oraya size cevap olarak veririm. Ee, videomuzu bu kadar. Sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Evet.
Var mı söylemek istediğim bir şey?
Sağlıcakla kalın.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.